Sosyal medya bir kez daha yalan haber peşinde koştu. Beşiktaş'ın forvet Ferreirinha'ya teklif yaptığı iddiaları hem Sao Paulo ve hem de oyuncunun menajerleri tarafından yalanlandı. Herhangi bir temas olmadığını garanti eden iki taraf, oyuncunun sezon sonuna kadar kadroda kalacağını açıkladı. Ferreirinha'nın Brezilya ekibiyle sözleşmesi 31 Aralık 2027'ye kadar devam ediyor. Sao Paulo oyuncunun ekonomik haklarının %65'ine sahip. Kalan %35'i menajerler ve yetiştirici kulüpleri arasında paylaşılıyor. Ferreirinha bu sezon 37 maçta forma giydi. Toplam 2002 dakika oynadı. 7 gol attı. Kulübe katıldığından beri toplamda 86 maça çıktı, 15 gol kaydetti.